Zenginlik testi. Sadece zengin çocukların sahip olduğu şeyler, eğer beşten fazla parmağını indirirsen, dünyadaki birçok çocuktan zenginsin demektir. Eğer ailen sana harçlık veriyorsa bir parmağını indir. Eğer ailenin arabası varsa bir parmağını indir. Eğer beşten fazla kıyafetin varsa bir parmağını indir. Eğer kendine ait telefon veya tabletin varsa bir parmağını indir. Eğer bu videoyu beğenip ve abone olduysan bir parmağını indir. Eğer kendine ait odan veya yatağın varsa bir parmağını indir. Eğer seni seven bir ailen varsa bir parmağını indir. Eğer paylaş WhatsApp'a bastığında ilk çıkan kişi sana hiç para verdiyse bir parmağını indir. Eğer buzdolabını açtığında yiyecek varsa bir parmağını indir. Eğer ailen doğum gününde pastayla kutlama yapıyorsa bir parmağını indir. Ne kadar zenginsin? Kaç